Kerim.
Geldim nene.
Sultan.
Sultan yenge.
Nene, Sultan'a gitmek istiyorsun. Götüreyim.
Geç oğlum, geç yerine otur. Nenem hoş geldin, sefalar getirdin. Kerim hoş geldin. Dur nene dur.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, buyurun.
Ee, sen niye zahmet ettin? Biz gelirdik sana.
Kerim, senin karnın acıkmıştır. Gel bir şeyler yiyelim biz.
Aşk olsun Pınar abla. Bana obur değilsen.
Ya obur falan demiyorum. Tazecik çörek aldım diyorum. Beraber yiyelim çayla işte. Hadi.
Ana, sen bunu sakladın ha? Şehmuz. Şehmuz eski Şehmuz olsa kolaydı. Ah nenem ah. Bunları düşünmek yüreğimi acıtıyor.
Abla bu ne?
<laughs> Bu ne diyorsun ha? Anlatayım. Şehmuz beni neneye kaçırdı. Nene bize böyle güzel bir yatak yaptı. Sonra yatağın ortasına bunu boylu boyunca böyle upuzun serdi. Sonra bize baktı, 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 çıktı dışarı değil.
Vallahi yastığı duymuştum da bunu ilk kez duyuyorum.
Ee, bu yazmayı koyan nene olunca o yazma sana oluyor koskoca kırmızı bir duvar. Öteye geçebilene aşk olsun. Ertesi gün muhtar geldi, e, hoca geldi, bizim nikahımızı kıydı. Sonra nene aldı bu yazmayı geri.
Ben size bir çay getireyim.
Nene ben şimdi ne yapacağım bu yazmayla? Aramızdaki duvar bu yazmayı kaldırmakla kalkacak gibi değil. Günah. Ya tamam ben seni anlıyorum. Boşanma diyorsun. Ama o kadar kolay değil o iş. Şeyhmus.
Sultan?
Ah, yılların tecrübesi işte. Bir bakışta eksik olanı hemen anladı nenem.
Sultan kendi gitti. Gitmeydi de eksilmeydi. Döndük, dönmeye. Daha ben ne yapayım? Eşek.
Ana, nenem diyor ki, eşikte duraydı, gömlek kaftandan yakındır demeyeydi gitmezdi sultan değil.
Dicle, ben anamın ne dediğini duyayım. Fırsat bilip sen kendi laflarını katma araya.
Ana!
Ha, bayılacağım şimdi ha. Bir sual edilmedik analığım kalmıştı. Alacağın olsun sultan. Ya ben ne talihsiz bir kadınım. Gelinlerin zalim olduğu zaman da kaynana oldum. Kaynananın zalim olduğu zaman da da gelin oldum. Ha, görün siz başıma geleni bu yaştan sonra.